Kebaba ismini veren Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu Adana'ya geldim. Yalnız da değilim, arkadaşlarımla beraber geldim. Şu anda tarihi Taş Köprü'nün önündeyiz. Arkamda Seyhan Nehri'ni görüyorsunuz. Bu taş köprü Bizans zamanından kalma. Yakın bir zamana kadar da üzerinden araç geçebilen en eski köprülerdendi. Şu anda aracı kapalı vaziyette. Yayalar sadece kullanıyor burayı. Adana'da neler var? Aslında merkezde tabii ki kebap var ama tarihi olarak Atatürk Müzesi, Sinema Müzesi, Tarihi Saat Kulesi var. Sırayla hepsini göreceğiz. Şimdi başlayalım biz. Bakalım Adana'da karşımıza neler çıkacak. Tarihi Saat Kulesi'nin olduğu yere geldim şu anda. Burası Kazancılar Çarşısı'nın da başı, hemen karşısı Kazancılar Çarşısı. Bu kule 1881 yılında yapılıyor ve 32 metre yüksekliğiyle ülkemizin en yüksek saat kulesi. Şimdi buradan Kazancılar Çarşısı'na gireceğim. Bakalım orada kazancılar, kebapçılar neler çıkacak. Arkadaşlar burası da Kazancılar Çarşısı. Eski Adana'dayız şu anda. Burada şu anda hala kalay işiyle uğraşan, kazan işiyle uğraşan esnaflar var. Belli bir saatten sonra buradaki dükkanlar kapanıyormuş. Arkamdaki dükkanlar. Ve sağlı sollu hepsi kebapçı haline geliyor. Adana merkezde Atatürk Müzesi'nin önündeyim. Atatürk'ün Adana'ya geldiğinde iki kez kaldığı köşk burası. İki katlı bir yer, çok sevimli bir bina. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç kararını aldığı, Hatay meselesinin başlangıç ve Hatay meselesinin görüşüldüğü yer bu ev. Şimdi içine girelim bakalım neler var içeride.
Burası Adana'nın merkez parkı. Türkiye'deki en büyük şehir parkı burası. Köprünün, Taş Köprünün hemen karşısında Atatürk Müzesi'nin de karşı tarafında. Şurası Atatürk Müzesi, onun yan tarafındaki de sinema müzesi. Adana'da ikinci günden merhaba. Saat 9. Biz şimdi ciğer yemeye başlayacağız. Kahvaltımız bu. Burada adet böyle. Saat 8'den başlıyor ciğer yeme adeti. Sokak bayağı kalabalık zaten. Şimdi ben başlıyorum. En son şöyle gösteriyorum size.
Ciğer ya ciğer, başka bir şey demiyorum. Ciğer çok güzeldi. Dönüşte tekrar uğrayalım diyeceğim ama kalmaz herhalde ya. Sadece kahvaltı mı?
Evet, sabah ciğerimizi yedik. Bayağı bir şiştik. Şimdi şehirden çıkıp kuzeye doğru gidiyoruz. Kuzeyde Kapıkırı Kanyonu var. Orada bir de Vardar Köprüsü var. Alman Köprüsü. Evet, geldik şimdi Varda Köprüsü'nün önüne. Almanların 1900'lerin başında Osmanlılar için yaptığı bir köprü burası. Bağdat Hicaz yolunu bağlayan bir köprü. O zamanlar savaş zamanında Bağdat tarafından petrolün geri getirilmesi amacıyla, Osmanlı'nın da silah taşıması amacıyla yapılmış bu köprü aslında. 100 metre yüksekliği var, 200 metrede uzunluğu var. Taş ve çelik malzemenin kullanıldığı mühendislik harikası sayılan bir köprü burası. Bu köprü Kapıkaya Kanyonu'nun da üzerinden geçiyor. Hemen altında kanyon geçiyor zaten ve kanyonu şöyle göstereyim size. Kanyon bu altta geçiyor. Karşı tarafta iki tane dağın birbiriyle olan bir boşluğunu görüyorsunuz. Kanyonun kendisi orası zaten. Net bir şekilde kanyon orada gözüküyor.
Bu Varda Köprüsü'ne geliyorsanız hemen köprünün karşısında ufak bir tepelikte avcının yeri var. Çok güzel kahve yapıyor. Tam ateşin içinde kahve yapıyor. Gösterelim böyle kahveyi de. Ay yoruldum. Geldik Çakıt Deresi'nin oluşturduğu Kapıkaya Kanyonu'na. Biraz önce Alman Köprüsü'nde size gösterdiğim iki tane dağın oluşturduğu bir yarık vardı. O kanyonun altındayız şu anda. Arkamda dereyi görüyorsunuz. Şarıl şarıl akıyor. Şimdi bu tarafta da kanyonun yürüyüş parkuru var. Yaklaşık 7 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var burada. Yukarıya doğru yürüyeceğiz. Tertemiz bir hava var. Bulutlar güzel, hava güzel. Çam ormanları yukarıda. Şimdi yürümeye başlıyoruz. Hadi arkadaşlar yürüyoruz. Kanyon süper. Baş tarafta gürül gürül nehir akıyor. Burada birazcık daha sakinleşmiş. Burası tam yarığın olduğu dip nokta. Yukarıdaki yükseklik zaten şöyle belki görebilirsiniz. Tabii çok zor görmek ama çok güzel temiz bir havası var buranın. Bayağı da yürüyüş yapmaya gelen var. Dediğim gibi Kapıkaya Kanyonu, Alman Köprüsü'nün, Varda Köprüsü'nün devamında burası. Mutlaka gelin. Evet, Adana'da hafta sonumuz bitti. Cumartesi pazarı burada geçirdik. Şimdi havaalanına geldik. Dönüş için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Adana hafta sonu için gelinebilecek bir yer. 2 gün yeterli. Daha bir gününüz daha olursa tabii ki daha saklı kalmış güzelliklerini de görebilirsiniz. İyi yedik burada. Arkadaşlarımızla beraber de hafta sonu buradaydık. Okan, nereyi beğendin Adana'da?
Taş Köprü çok güzeldi.
Evet, bayağı eski bir köprüydü. Şimdi yayaları da açık olması hakikaten güzel. Selçuk Kaptan, sen nereyi beğendin?
Valla ben Kapıkaya Kanyonu'nu çok beğendim. O suyun sesi, kayaların Muhteşem güzelliğine hayran kaldım.
Aynen. Yani çok devasa bir kanyon orası.
Devasa.
Yani yüksekliğini söylemek zor ama bayağı debili bir su akıyordu ki daha önceden de orada bir HES yapılmış. O yüzden suyu da azaldığını söylüyorlar.
Evet.
Valla bir hafta sonu buraya gelin derim. Yani Adana'ya biletler de ucuz. Gelin güzel bir gezersiniz. Kebabınızı da yersiniz. Güzel kebap yeme yerleri var. Zaten nereye giderseniz güzel yapıyorlar kebabı. Şimdilik görüşürüz. Beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.